Hasan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kemal hocam. Nasılsınız inşallah?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyidir vallahi, nasıl olsun. Bu kurdeden Çizo'nun biraz psikolojisi bozuldu. Bir dedim getirin bir bakın azıcık bunlara ya.
Geçmiş olsun. Niye iki köpek sahiplendiniz?
Valla şundan hocam, bir gün biri bir dedi ki Hasi dedi, eğer köpekten kediden video fotoğraf çekip internete atarsa bir sürü kız düşürürsen. Ben de dedim tamam, ilkin evimizin altında kasap Ali abi var. Onun pisiklerinden bir iki tane çekip attım. Sonra baktım bize minnet etmeye başladı. Ben de kendi kendime dedim la oğlum Hasu kasaba minnet edecek ya. Gitsen siye kedi köpek al. A gittim abi ikisini sahiplendim. Yalnız hocam bunların psikolojisi bozuldu. İyi değiller. Mesela abi Çizo. Gece kalkıp ya değil ki yatsı namazının vitrini kıldı mı bir daha yatıyor. Abi kurdu. O günü kalkmış değil ki ya böyle bir acılı eşkili kıyma olsaydı yerdik. Dedim bunlar niye böyle değil, sonra aklıma geldi dedim acaba yemekten olabilir mi? Çünkü hocam bu kuru mama vermişti ya bize. O kuru mamaları ben yedim, baktım hiç tadı tuzu yok. Bir tabak bitirdim bir şey oynamam. Çizodur oğlum gel. Durun böyle yavrum. Ama ben de kalktım onları tepsiye koydum. Böyle frenk suyu, bol isot, şişede balcan sapladım. İyi de yediler. Ondan sonra böyle oldular ya.
Afiyet olsun.
Sağ olasın hocam. Ne dedi burada imkanlarımız var mı? Yapabilir miyiz?
Şimdi Hasan Bey, kliniğimiz hastane altyapısına sahip bir kliniktir.
Maşallah maşallah.
Kliniğimizde üç adet muayene odamız var.
Ey.
Röntgen cihazımız var, ultrason cihazımız var, profesyonel kan analiz laboratuvarımız var, yoğun bakım ünitemiz var, profesyonel ameliyathanemiz var, misafirhanemiz var, tıraş tuş odamız var, var da var.
Vel vel vel. İyi ya. Baş tacı. Maşallah.
Fakat sizin sorunuz sanki biraz daha farklı gibi geldi bana.
Ne gibi hocam?
Yani böyle e, hayvanları sevmek sosyal medyaya fotoğraf atmaktan ibaret değildir Hasan Bey.
Nedir?
Hayvanları sevmek büyük bir sorumluluk gerektirir. Yani onların da canlı olduğunu, onların da duygularının olduğunu unutmayalım. E, bence yaptığınız doğru bir şey değil.
Hocam benim de duygularım olduğunu unutmayalım ya. Benim derdim kıza. Yoksa ben bunlar ne yapacağım ya? Bak benim geçen gün dişlerde bacağımı açım seçtim. Bacım geçsin gösterim. Buradan bırak mosmor ya hocam bildiği gibi değil.
Geçmiş olsun.
Sidika?
Hasan?
Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşımın yanına geldim ya, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, ben de jolielerimi doktora getirdim. Biraz psikolojileri bozulmuş, hasta olmuşlar.
Jollerim derken?
Evet bunlar benim.
Senin mi?
Tabii canım, ne zannediyorsun Sidika, üllük mü oynuyoruz burada? Tabii ki benim bunlar.
Gerçekten mi?
İstiyorsan söktürebilirim Sidika, eğer ki bunlar benim değil.
Yo yo tamam.
Ha yani ne bileyim yani. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür, sen nasılsın?
Sağ olasın. İstersen bu çizoyu sana hediye edebilirim.
Yok ya, ben korkarım.
Yok yok şef, azıcık bunu bir hediye paketi edin lo. Vereyim bunu.
Yo yo verme, ben korkuyorum Hasan.
Ya Sidika sırıklık etme le. Neden korkacaksın ki? Ya korktuğun zaman anana söyle, atlar pazarından sana hüpten cin dırnağı alsın. Sarımsaktan döksün, günde bir kaşık yese hiçbir şey kalmaz. Neden kork?
O ne ya?
Ya anaya söyle, o atlar pazarında bilir. Kız Esra bir şey soracağım size.
Sor.
Geçen ben seni ucuzlukta gördüm, yanındaki Vethe teyze miydi?
Yok.
Ne bileyim ben Vethe teyzeye benzettim. Bürüklenmişti de ben belki gözlerini benzetmiş olabilirim.
Yo yo ben yanlış benzetmişsin.
Olabilir, olabilir.
Hasan ya ben sana başka bir şey soracağım.
Sor bak gördüğü mü düştü ha. Allah'ıma düştü. Sor Sidika.
Hani ben seni geçen görmüştüm ya.
Bak ha evet.
Yanında böyle uzun boylu, yakışıklı bir erkek vardı. Kimdi o? Kimin oğlu?
O itin oğlu Sidika, itin oğlu. Sen ne yapacaksın kimin oğlu? Hahı niye soruyorsun? Bak hahın yanında burada karaçılık edip benden çekişme gene ha.
Bağırma lan bana.
Eli indir kız.
Konuşma.
Oğlum bak hele sen ne benden el kol hareketi yapıyorsun?
Çık la dışarı Hasan. Çık dışarı.
Çık bak hele ben buraya bir kamyon adam yığarım şimdi ha.
Yığla hadi gel.
Hadi şef hele bir tut hele.
Hadi gel. Tut.
Tut kıs kıs kıs. Kurdi dur oğlum ye.
Hadi gel.
Ben ya da bu çizoyu da alım üstüye kişnetirim. Gel hele gel. Çizo tut oğlum burayı.